Evet, bugün toplama işlemiyle ilgili iki tane örnek çözeceğiz. Bakalım. Fatma Hanım ördüğü atkı için yüz doksan gram beyaz, seksen gram siyah ve yüz otuz üç gram pembe yün kullanmıştır. Fatma Hanım'ın ördüğü atkı kaç gramdır? Burada Fatma Hanım ipleri kullanmış, yünleri kullanmış. yüz doksan gram beyaz, seksen gram siyah ve yüz otuz üç gram e, pembe yün kullanmış. Bunların üçünü toplarsak atkının sahip olacağı ağırlığı bulabiliriz. yüz doksan beyaz yün için, seksen siyah yün için ve yüz otuz üç de pembe yün için topluyoruz. altı altı sıfır sıfır üç daha üç dokuz sekiz daha on yedi on yedi üç daha yirmi yirminin sıfırı elde var iki iki bir iki bir daha üç üç bir daha dört. Demek ki atkının sahip olacağı ağırlık ne kadarmış? dört yüz üç gram. Başka bir örneğe bakalım. Sadece üç vagonunda yolcu olan bir trenin birinci vagonunda elli sekiz yolcu, ikinci vagonunda altmış üç yolcu, üçüncü vagonunda altmış altı yolcu vardır. Bu trende toplam kaç yolcu vardır? üç vagondaki yolcu sayılarını topladığımızda toplam yolcu sayısını bulur muyuz? Tabii ki buluruz. Birinci vagonda elli sekiz yolcu var. İkinci vagonda altmış üç yolcu var. Üçüncü vagonda altmış altı yolcu var. Alt alta topluyoruz. sekiz, üç daha on bir. on bir, altı daha on yedi. on yedinin yedisi. Elde var bir. bir, bir, beş daha altı. altı, altı daha on iki. on iki, altı daha on sekiz. Demek ki trende toplam kaç yolcu varmış? yüz seksen yedi yolcu varmış. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.